Herkese merhaba, ben Doktor Gülden Saraç. Bugün toplumda çok sık görülen katarak hastalığı hakkında size bilgi vermek istiyorum. Katarak nedir? Katarak gözümüzün içinde bulunan saydam merceğin saydamlığını yitirerek bulanık hale gelmesiyle oluşan bir rahatsızlıktır. Peki bu katarak başladığında ne gibi belirtiler oluşur? İlk başta bulanık görme başlar, renkler soluklaşır, ışık saçılmaları olur. Bu ışık saçılmaları öyle bir hal alır ki gece araba kullanmak bazen imkansız hale gelir. Araba farları gözümüze alır. Bu bulanık görme ilerleyen evrelerde tıpkı bir buzlu camın arkasından bakıyormuşçasına gitgide görmemiz bulanıklaşır ve ilerleyen evrelerde görme kaybına neden olabilir. Katarak peki neden oluşur? Katarağın oluşmasında en sık neden ilerleyen yaştır. Genelde yaşlıların hastalığı olarak bilinir. Peki genç yaşlarda katarak oluşmaz mı? Oluşabilir. Örneğin ilaç kullanımına bağlı uzun süre kortizon kullanan hastalarda bu damla olabilir, hap olabilir. Uzun süre kortizon kullanımına bağlı katarak erken yaşlarda gelişebilir. Darbeler, travmalar, künt darbeler ya da kesici darbeler genç yaşlarda katarak oluşumuna neden olabilir. Ve metabolik hastalıklar, özellikle şeker hastalığı ve şeker düzeyi kontrolsüzse erken yaşlarda katarak oluşabilir. Peki katarak oluştuktan sonra tedavisi nedir? Tek tedavisi vardır ve cerrahidir. Cerrahi geçiren hastalar hastanede kalmak gerekmez. Aynı gün taburcu olurlar ve ameliyatın başarısını etkileyen en önemli etkenlerden biri de gözün içinde kullanılan mercektir. Herkese sağlıklı günler dilerim.